Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bekle. Heh. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Güneş'le birlikte Güneş bana lan bu ne?
Ben Asya'ya karakter yapıyorum işte.
Lan ne oluyor? Arkadaşlar biri beni davet ettiydi, ben orayı çekmedim. Bu partiye arkadaşlar bugün sizlerle birlikte söyledim zaten. Güneş sen gene söyle istersen.
Evet, ben Asya kombin yapıyorum.
Şimdi yüzlerden set.
Ben tutsam telefonu.
Yok.
Ver bakayım.
Şey yapın.
Ya Asya ver.
Evet arkadaşlar, şimdi biz fikrimizi değiştirdik.
Asya bu ne?
Ne?
Asya bu.
Bugün ya Güneş ben sayı söyleyeceğim ya.
Bunu yapalım şu anlık. Tam şu anlık bunu yapalım. Tamam hadi boş ver.
Tamam, şu anlık bunu yapalım arkadaşlar.
Ya buymuş buymuş. Asya ne yaptın? Her neyse yüzü bu karakter.
Şimdi arkadaşlar ben bir tane sayı söyleyeceğim. Güneş de o sayıdakini yapacak. Şimdi 1
Bir. Tamam. Çok güzel oluyor.
3
Dur arkadaşlar ben geleyim bir saça. Heh.
Saçlarda mı sıra?
Hı.
Ha 3. Ya bir.
Ya 3 Wednesday şeyi. Her neyse boş ver buymuş.
Bekle, hayır bekle. Hangisi bakalım?
Bu. Çünkü bu 3'te bu var.
Yok. Kaç olsun?
3'te teklifleri gör var.
Gene bir, gene. Gene bir.
Ne?
Gene bir.
Yine bir. Tamam çok iyi gidiyorsun. Saç rengi olmayacak.
Tamam.
Hı.
Arkadaşlar. Şimdi neyler?
Lütfen gene bir gel.
Üçler mi?
İşler.
5.
Çok güzel.
Nasıl oluyor acaba arkadaş?
Heh, söyle atlarda.
Altlar mı? 2.
Harika gidiyorsun. Şapka olacak mı?
Şapka olsun. Ya inşallah istediğim şey çıkar ya.
Tamam.
2.
2 tamam. 2 de zaten. Hani siz kulaklık olsun mu?
Olmaz.
Olmasın tamam.
Hadi olsun.
Tamam.
İkinci.
İkinci tamam bok gibi oldu.
Ya.
Görünmüyor ki zaten. Ayakkabı.
Hangisi olduğunu anladım.
Ayakkabı.
Ayakkabı 1.
Bir. Harika.
Arkadaşlar şimdi bakacağım.
Evet bakalım. Maske olmayacak değil mi?
Ha? Sen bir dans yap.
Kanat falan. Kanat falan. Kanat.
Dansı söyleyeyim istersen.
Tamam dur dansı.
Peti de yapalım.
Tamam peti de yaparız da kanatlar ya da çantalar.
Demiyorum. Bak.
Tamam olmasın.
Çanta 3.
3. 3'te zaten Asya mal mısın?
Ha, tamam 3'te dursun o zaman.
Tamam. Kaydedeyim mi?
Hı. Bekle, hayır hayır kaydetme. Ben sonra bakayım.
Tamam. Şimdi petlere gidiyorum dur.
Pet.
Hı.
Bekle.
Sondan ikinci. <laughs> Hangisi olduğunu biliyorum da.
Sondan ikinci. Heh, tamam.
Sondan birinci ya da ikinci.
Taktım.
Aynı.
Peki. Bu arada
Dans. Bismillah.
ya dur. Söyle bir dansı sen.
Sondan beşinci, dördüncü ya da.
Sondan beşinci. 1, 2, 3, 4, 5. Dördüncü mü?
Dördüncü dedim.
Tamam. Çok güzel oldu. Bir dakika şu balonu bir bırakayım. Bu arada anladın şey hani böyle yanında uçan bir şey var ya, onu çıkartayım mı?
İnşallah. Bir tane var bende ondan zaten, bir tanesini çıkar.
Tamam dur çıkartayım.
Arkadaşlar şimdi birazdan bakacağım, her şeyi yaptık.
Dur çıkartayım. Çıkarttım.
Bir de sen de konuş arkadaşlarla.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle oldu.
Bakın ver. Oha.
Nasıl oldu?
Kötü.
Bence güzel.
Hiç kötü oldu lan. Aa, ben bunu istemiştim dans olarak.
Ne peşin? Ne o zaman şey bir anda? Niye o zaman değiştirdin?
Ne bileyim.
Gerizekalı gibi. Mor gibi.
Evet arkadaşlar, o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun.
Evet arkadaşlar.
Kanalıma o zaman bir de ben Güneş'e bir tane bir yer göstereceğim arkadaşlar. Siz de görün yani. Şimdi ilk okula gidiyor.
Asya şu dansı durdursam mı?
Güneş neden Nim'de de bu var biliyor musun, yüzü böyle?
Biliyorum.
Niye?
Kedilerden korktuğu için.
Hı. Gel gel.
Kediler.
Güneş bak, ilk okula gidiyorsun.
Hı. Asya aracı da seçeydik ya.
Aa! Oy.
Ya seçelim mi?
Yok, boş ver. Bak. Bak.
Ne?
Biliyor musun? Bak şimdi gireyim.
Bilmiyorum. Bir.
Bakın arkadaşlar, şimdi buraya giriyorsunuz. Bak buradan kılıç alıyorsun. Nerede? Şimdi gitmen lazım. Buradan yukarı çıkman lazım. Uçurtmam da yok ya.
Annen geldi. Kapat kapat.
Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone ve like atmayı
Ya Asya abone mantıklı var.
abone ve like atmayı unutmayın ve paylaşmayı. Sizi çok seviyorum. Bye.